Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta yüz tane YunusLP, yüz tane de YunusLP kapışacak canlar. Bu video sizden şöyle bol bol like ve bol bol yorum atmanızı bekliyoruz canlar. Modların linki açıklamada var, onu da söylemiş olayım. Lafı fazla atmayalım, hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir, kurallardan bahsediyorum. bir. Envanterde her zaman sadece bir adet kürek bulundurabilirsin.
Peki.
iki. Birbirimizi öldürmek yasak, canını azaltabilirsin.
Hayır ya.
Ama öldürmeye sebebiyet verdiğin an otuz adet askerden feragat etmen gerekecek.
Hadi canım.
Evet, evet otuz tane askerden feragat etmen gerekecek. Onun dışında beş dakika süremiz var. iki round atacağız. O şekil. Hadi. Bu arada kürekler şunun tepesinde. Başlayalım. Şimdi canlar.
Hemen hemen koşuyorum.
Bol bol kilden asker yapacağız. Ya.
Ya böyle bütün bütün gün böyle beklerim hadi.
Olan sana olur ki.
Hadi.
Ben elimle kırarım.
Hadi git kır.
Ya oğlum.
<laughs>
Ya hayır ya. Hadi.
Çok korkuyorum senden.
Hadi. Hayır.
Kaç oğlum, düştün mü?
Evet. Bir tane alabilirsin bu arada envanterine.
Lan söylesene, hepsini aldım ya. <laughs> Dur yerine koyuyorum. Hepsini almıştım.
Çok güzel. Beni öldürürsen otuz iki askerin gider yavrum.
O aşağı düşersen ölür müsün ki?
Evet.
Ölmezsin.
Hadi bakalım.
Ya ben de öyle mi?
Killerimi alırım.
Güzel çaldık killeri.
Killerimi alırım. Bu arada geriye üç dakikamız kalmış, haberin olsun. Bu arada e, kill asker yapmak için gereken şeyi söyleyeyim ben sana o sırada.
Öyle.
Bir adet kill bloğu, bir adet de nedir? E, kumu. Ruh kumu.
Ruh kumu da mı lazım?
Evet.
Ayda.
Ruh kumu da lazım.
Yalnız buraya gelmezsen öldürürüm seni.
Tamam.
<laughs>
Peki.
Bana oradan bir.
Sen nasıl istersen abi. Ama ruh kumu neredeydi burada ki?
Ben gördüm, ben gördüm, ben gördüm, ben gördüm.
Ha bu arada Game Rule Inventory açık değil. Oldu da ölürsen kumların falan gidecek.
Yani. Hayda.
Haberin olsun. Dikkatli oyna o yüzden. Ah buldum. Ruh kumu buldum. Vallahi buldum.
Kaç e, lan?
Kolay gelsin. <laughs>
<laughs> Kaç şey yapılıyordu?
Bir kill bir ruh kumu.
Bir kil bir ruh kumu. Hadi canım.
Kill bloğu ama. Onu da hesap etmeyi unutma.
Tamam. Ya o hesapta zaten.
Hızlı kıralım hadi. Kü elimdeki kürek kırılacak birazdan. Benim çok az kaldı küre küreğim.
Benimki de öyle.
Ha sende de mi çok az kaldı?
Evet.
Oha Hüseyin kırdı bile.
Aynen öyle. Ben nasıl yukarı çıkacağım buradan?
Elimle dayı, elimle. Buradan şöyle vurabiliyor muyum?
Oğlum yukarı niye çıkamıyorum ben bu kadar yavaş? La çıksana.
Buradaki killleri de alayım. Hüseyin sıkıntılarla girmek zorunda kalsın.
Bu ne oğlum? Kartopu ne arıyor burada?
Ben attım. Benim de kırıldı.
Git.
Tamam ya.
Oğlum bak görüyor. Ya yukarı çıkacak ki.
Ben sana parkur yapamazsın demedim. Blok koyamazsın dedim.
Aa!
Ben aldım, iniyorum. Hadi bakalım.
Oğlum bak ecelini susadı sen ha.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Ya, tam olarak ecelini susadı ya.
Taktikler bizde bitmez. Bizde taktikler bitmez. on altı, otuz iki, kırk sekiz. kırk sekiz de benim biraz daha kill bulmam lazım. Benim kill sayım çok az. Bu arada kalan süremiz bir dakika.
Bulma kardeşim.
Haberin olsun.
Bir dakika mı?
Evet.
Nice.
Son bir dakikan var, o yüzden dikkatli kullanmaya çalış süreni. Oğlum.
Şu an iyi gidiyorum. Bu arada sence ikinci turda bu haritayı yenileyelim mi yenilemeyelim mi?
Oğlum yenileyelim, sömürdük her şeyini.
Daha aslında bir sürü kill var etrafta da sen bilmiyorsun.
Ha.
Haritanın yan kısımlarına bakmaya çalış.
Kaç dakika kaldı?
Ee, otuz saniye. Hayır, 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 hayır. Öldürsün, öldürsün beni.
Hayır. Tamam.
E, olan sana olacak, ben kırarım ki gene.
Lan, lan otuz saniye var.
E ne yapayım?
E, sen ölürsen ben eşyalarını alacağım işte.
Öyle bir mantık yok.
Ya ne alaka? Nasıl yok?
Hayır lan. Yok öyle mantık.
Ya ne alaka?
Sapık herif, öyle bir mantık mı var?
Lan var.
İlk, lan ilk otuz tane askerin gidiyor dedim ha.
E, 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 tamam e, eşyaların yere düşer dedin ölürsen. Ben otuz cezaya, otuz cezaya okuyayım senin bütün eşyaların gidecekse.
Ya oğlum ama sen... Aşağı atlarım.
Ya bana ne? Atla.
Aşağı atlarım, olan sana olur. O killer nerede? Başka kill yok.
Yok gayet de var.
Yok. Lan bütün hepsi toplamış manyak. Oğlum vurma lan.
Ya, lan ne oluyor eşek?
Buradaymış kill.
Neredeymiş?
Buradaymış. Bu arada son...
Ha kötü o. Lan hepsi sana geliyor.
Bu arada süremiz bitti.
Nice. Hey kırma! Ses duydum.
Şimdi canlar, kilden askerlerimizi yapmaya başlayalım. Aa benim bitti.
Lan nasıl bitti?
Allah bitti.
Kaç tane yaptın?
on altı stack sarı askerim var.
on altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel.
on altı stack. on altı stack falan. Evet, ben hazırım. Sen de hazırsan başlayalım. Şimdi Yusuf Emir, askerlerini koy. Kılıçlarını ver. Ondan sonra aradaki duvarı kıracağım.
Ama bu buraya yeter mi?
Yeter herhalde ya. Bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. yüz tane inek var şu an burada be. Oo çok güzel. Alın bakayım kılıçlarınızı.
Oğlum arada bir tane bir herif çıktı lan. O, bu ne?
Hop, aldınız mı? Süper. Hepsi. Aa benim bu arada büyük ihtimalle kılıç yetmeyecek. Çünkü biraz daha çubuk takviyesi yapmam gerekiyor. Oo yetmiyor.
Oğlum sen var ya inanılmaz şey yaptın ha, kastırdın.
Yapacak bir şey yok. Aldılar hepsi ya. Oo Yusuf Emir'e bak.
Oğlum şu kim? Bak bir tane duruyor şurada. Gördün mü onu?
O ne lan?
Harbiden. Vurma!
Tamam.
Sakın.
Tamam tamam. Şimdi hazırsan savaşı başlatıyorum.
Hazırım, şu herif ne yapacak çok merak ediyorum. Bak o sende yok.
üç iki bir. Lan durun.
Allah! Oğlum direkt ya, ne oluyor?
Oğlum. Direkt savaşta daha aradaki duvarı kırmadım.
Uuu, ulan bizimkiler gidiyor. Oğlum ne var? Özel güç mü bastın? Ben daha fazlaydım.
Oo dur, şamarlanıyor şu an Yusuf Emir.
Ha, sen şimdi aynen şamarlı, sen bittin ki oğlum.
Dur ben geldim galiba.
Lan nasıl oluyor bu? Ya hadi oradan, kesin benimkiler var ya. Puh.
Adamsınız lan.
E, gelin lan, gel gel, boss geldi.
Adamsınız oğlum. Adamsınız, boss hepsi dendi. Adamsınız lan. Süper. İlk tur benim. Şimdi ikinci tura geçelim. Şimdi canlar, haritayı bu sefer sıfırlamıyoruz. beş dakika süremiz yine var. Başla diyor Yusuf Emir. Sen envanteri umarım sıfırlamışsındır.
Envanteri sıfırlamadım da kullanmayacağım yani onları.
Ezberinde olacak mı?
Oğlum bir şey yok ki şu an zaten.
Ruh kumu falan.
yedi ruh kumum var sadece. Ya nasıl öyle böyle bir şey oldu?
Oğlum ağlatırım seni bak. Ha, ben buradan düşmem ki. Eyvallah. Ben hızım.
Düştüm. Düştüm, hayır.
Hop küreğimi alırım. Görüşürüz. Ben hemen kill toplamaya gidiyorum. Geçen sefer
Ama çıkamıyorum. Parkur yapamıyorum.
Geçen sefer şeyden dezavantajım olmuştu. Kill sayım çok azdı. Bu sefer kill sayımı abanacağım canlar. Kill sayımda bayağı bir azalma vardı. Bu arada bu kill askerler videosunun bir benzerini daha çekmiştik. O zaman tabii farklı biraz daha harita ve farklı bir oynanış sergilemiştik. Ama o bu kill askerlerin benim için şöyle bir önemi vardır Yusuf Emir.
Ha.
Kanaldaki ilk facecam'de video.
Aa.
Hatırlar mısın? İlk kameraya açtığım video.
Hatırladım, hatırladım.
Çok gerilmiştim ya.
Hatırladım.
Acayip gerilmiştim. Buradan şuraya atlayabilir miyim? Atladım, tamam.
Yok mu bir anda tekrar facecam?
Döneceğim zaten ama hasta oldum ya bir ara. Senin yüzünden.
Bir yere değil. Boş, hala ben de hastayım yani ona bakılırsa.
Bu çocuk bizi bir hasta etti lan, kendimize gelemedik ya.
Ya oğlum ben de nereden bulaştı bilmiyorum ki yani, evdeydim.
Sen bir de harbi o gün evde, o günlerde evdeydin yani. Nasıl hastalık bulaştırdın ya?
Evdeydim, dışarı çıkmadım. İşte görüyorsun değil mi işte.
üç dakikamız kalmış.
Hallederiz. üç dakika nedir ki?
Allah şu an ben killerimi yeterince topladığımı düşünerek yoldan gidiyorum.
Ne kadar?
Bir blok, bir buçuk blok. Bir buçuk blok killim var. Şu an şeye gitmeye çalışıyorum ben. Ruh kumlarına. Aa, o da burada, tamam.
Bakalım.
Küreğim kırılacak, çok az kaldı. En iyi zamanını kullanan burada kazanıyor. En iyi taktik yapan. Canlar, özellikle şeker falan filan verdirtmiyoruz.
Taktik zaten belli.
Çünkü şöyle bir saçmalık var. Bazıları çok fazla güçlü olduğu için onların. E ne oluyor? O itemi abanan kazanıyor. Pek de bir mantığı olmuyor. iki dakikamız var.
Benim küreğim kırıldı.
Benimki de kırıldı ve gelmeye çalışıyorum ben şu an. Topladığım ruh kumlarının yarısını yukarı çıkmak için kullandım zaten. Ben anlamadım ki bir şey.
Yazık. Daha hiç ruh kumu toplamadım.
Hayır hayır. Ben topladım, çok güzel bir miktarda abandım. Aldı gitti ya.
<laughs> Aldım gitti. Hadi bakalım.
Vuramadım da aşağı düşürecektim seni.
Hadi bakalım hocam.
Neredeydi o? Şurada mıydı?
Mucize arıyoruz. Aa, demir var. Lan ne oluyor?
Demir, ne yapacaksın oğlum demiri?
Yiyeceğim.
Tavuğu kill asker sandım diyorum, bu burada ne arıyor ya? Sadece burnu gözüküyor.
<laughs>
Turuncu turuncu psikopat tavuk. Allah ben şu an çok tatlı gidiyorum bak var ya. Bu arada bir dakikamız kalmış.
Ama ben rahatım. Benim kafa güzel.
Ne? Kafa güzel mi?
Kafa güzel, kafa rahat. Kafa güzel deyince bir şey.
Kafa çok profesyonel. Çok rahat, çok prof.
<laughs> Öyle deyince bir harbiden.
Çocuk video dert tasasız geliyor direkt böyle.
<laughs>
Ben şurada video çekiyorum, yarın vereceğim sınavı da bir yandan düşünüyorum. Onu ne yapacağız?
Benim her gün sınav oluyorum.
Ben de onu anlamadım. Oğlum ben sınav haftası bitti diye seviniyordum lan, iki sınav daha başladı. Ben anlamadım ya. Bu arada süremiz bitti.
Kötü olmuş.
Hadi hayırlı olsun.
Lan nasıl?
Bitti, ağlamak yok oyuna. Şimdi kill askerlerimizi şuradan oluşturalım. Game moda girdim canlar. Oyunu aşağıdan yukarı çıkmak o kadar uzun sürüyor çünkü. Yarım saat beklemen manası yok. Ben yandım galiba.
Ben şöyle e, ne?
Ben yandım galiba. Geçen sefer daha fazlaydı.
E, ben ben şuraya yedi tane bırakıyorum. Gözünüzün önünde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hayırdır niye?
Oğlum demiştim ya bende yedi tane fazla var diye.
Delikanlı. Delikanlı. Seker kek.
Bu sefer şey bile yetmedi hocam.
Ha, tamam. Onları alma ha. Şşt.
Ha, bileyim benim envantere geldi sandım.
Ha, onları alma.
Tamam. Ben üste gidiyorum Yusuf Emir. Gelirsin işim bitince. Ben buraya hemen askerlerimi koymaya başlayayım.
Korkuyorum.
Canlar hepimiz stick veriyoruz. Böyle çok daha farklı şeyler vermemeye çalışıyoruz. Yoksa oyundaki dengeler bozuluyor çünkü. Şimdi bunun en basiti şu çubukları atmak, ondan sonra şunlara abanmak.
Tamam bitti.
Gel bakalım buraya. Askerleri koymaya başla. Alın çubukları askerlerim, alın çubukları. Oo, askerler çubukları sömürdü. Tebrik ediyorum. Alın bakayım.
Oğlum bak o lavuk yine çıktı ha.
Bende de var bir tane öyle.
Sende de mi var?
Evet, çok değişik gözüküyor. Bakalım. Hepsini aldılar. Hop.
Oğlum ne oluyor? Ekranım şey böyle yarıldı.
Çubukları verdim, ortada toplandılar şu an.
Ha, bak hep bence hepsi çubukları almıyor ha benimkilerin. Biraz.
Yok, e, aldılar.
Hani kaybediyoruz o zaman.
Hadi bakalım, başlatıyorum.
Eşekler. Ya kesin fazla koyuyor bu arada ya kendi şey yaptığından. Haydi çocuklar. Oğlum benim benim sayı daha fazla.
Uy, başladı.
Benim kazanmam lazım.
Belli olmaz. Şu an ölenler.
Şu an benimkiler ölüyor.
Şu an bakalım.
Yo seninkiler ölüyor.
İkisi.
Seninkilerden de ölenler var bayağı.
Evet, benimki daha fazla ölmüş.
Ama geçen de ben daha fazlaydım ki yine kaybettim. Yine kaybetmek istemiyorum.
Şunları alalım da.
Ben kazandım. Ben kazandım. Hadi çocuklar. Haydi aslanlarım.
Oo!
Aa, sapladım.
Ağır sapladı oğlum, bu ne?
Yok mu ya bir ordu daha?
Oğlum adam. Oha ya. Canlar bu elde Yusuf Emir kazandı.
Ya bu inanılmaz.
Beraber ediyoruz. Beraber ediyoruz.
Aynen öyle.
Bu ne, aşağı düştü diye hepsi düşüyor.
Lan ölüyorlar.
<laughs> Çok tatlı. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Lan gizli yer buldum.
Oha. Bu tarz videonun devamı için video şöyle bol bol like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.